Çok öğrencilerimiz için önemli bir an. Çünkü mesleğe ilişkin bir simgeyi üzerlerine alıyorlar. Bu gerçekten bundan sonra onurla taşıyacağınız bir önlüğünüz olacak. Tabii diyetisyen sayısı artıyor ama obez sayısı da artıyor. Başarılar diliyorum. Giyeceğiniz önlüğün hakkını vereceğinizden eminim. Çünkü Karatay Üniversitesi'nin gerçekten eğitimi çok iyi. Buradan çıkan insanların en son belki izlemişsinizdir, web sayfamızda da duyurduk, daha önce de duyurulmuştu. Cumhurbaşkanlığı'nın yaptığı çalışmada istihdam oranımız %15. Yani Türkiye'deki üniversite arasında 15. sıradayız. Bu ne demektir? Çok iyi eğitim alıyorsunuz. Çünkü emek veriliyor, yetiştiriliyorsunuz. Bunun karşılığını mutlaka alacaksınız, iyi yerlere geleceksiniz. Biz de sizlerle gurur duyacağız. Çok fazla konuşmak istemiyorum. Hepinizi tekrar tebrik ediyorum. Başta hocalarım olmak üzere, sizi yetiştiren hocalar olmak üzere hepsine teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Sizden bir tek daha ricam olacak. Lütfen meslek sonrası eğitiminize devam edin. Çünkü bilim çok gelişiyor. Bizim de diğer bilim insanları gibi, sağlık camiasındaki meslektaşlarımız gibi bir Amerika'daki, Avrupa'daki ile eşitlenebilmemiz için mesleki sonrası eğitimlerimize devam etmemiz gerekiyor. Lütfen buna devam edin ve edeceğinizden eminim.
Üstün nitelikli diyetisyenler yetiştirmeyi amaçladık. Kendimizi yeni bilgilerle sürekli olarak donatmalıyız. Etik değerlere sahip çıkmalıyız ve özgüvenli bir duruş sergilemek zorundayız. Bu beyaz önlük çok şey ifade ediyor aslında. Aslında beyaz önlük sevgiyi, merhameti, sağlığı, doğruluğu, güveni temsil ediyor.